Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, dolunayın etkisi bu hafta sizin için biraz zorlayıcı olmuş olacak. Duygu değişimlerini çok fazla yaşayabilirsiniz. Size iyi gelen alanlarda, ortamlarda bulunun. Motivasyon, ruh sağlığı her şeyden önemli. Uyku problemleri de bu hafta sizi zorlayabilir. Parantez içinde dikkat. Duygusal olarak evet hassas bir haftaya giriş yapıyoruz. Geçmişten gelen, uzun zamandır görmediğiniz, konuşmadığınız kişiler ya da konular hayatınıza bu hafta dahil olabilir. Hem ruh sağlığınız hem fiziksel sağlığınız bu hafta boyunca dikkat etmeniz gereken en önemli konu. Jüpiter Yengeç dönemini ilişkiler konularında yaşayacaksınız. Hayatınızdaki ilişkide yeni, şanslı değişimler, aile olma ya da ebeveyn olma zamanında tetikleyebilir. Ya da ilişkisi olmayanlar için yeni bir aşk, yeni bir ilişki başlangıçları dönemi başladı Jüpiter Yengeç süresi boyunca.